İyi. Allah ne kadar iyi ya. Bayağı zengin olduk, anam düşmesin. Düşmesin, o kadar sıra çok güzel sıralamıştım, düşmesin. Tamam. Böyle kaldı. Abi ya bana bir tane versene şu çay çay şeyinden. Tamamdır. Kaç kaç lira abiciğim? Ee, kaç lira? yirmi lira bir tanesi. Tamamdır abiciğim. Ben alıyorum bir tanesini. Tamamdır abicim, aldım. Hadi görüşürüz abicim. Görüşürüz. Bak parayı da bırakıyorum şuraya. Tamamdır. Oh. Tamamdır, hadi görüşürüz. Allah nasıl deli insanlar var ya. Hoş geldiniz. Çok güzel keklerimiz var. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Aha. Vallahi ne kadar çok. Hoş geldiniz. Ne isterdiniz? Kek, kek güzeldir. Bak şu. Bakın şu elmalı kek, şu da çilekli kek. Tamam, ben çilekli kek alayım o zaman. Tamamdır. Çilekli kek. Hop. Tamamdır. Hop. Tamamdır. Zum zum şık. Zum zum şık. Zum zum şık. Hayır, kekim düşecek. Kekim düşmesin. Şimdi yeme zamanı keki. Lan. Uah. Ah. Ah. Teşekkürler. Allah, anam kek düşmesin ha, sakın sakın. <gasps> Abicim ya şu şunları da yağlayabilir miyim? yirmi, bir de kaç liraydı şey ya, o, onun parasını vermedim. Ben de tam ona diyecektim. yüz liraydı da. Abi ben şunları da yalayabilir miyim ya? Tamam, iki yüz lira o zaman fiyatı. Tamam abicim. Teşekkürler abicim. Al parası. Hadi görüşürüz abicim. Vallahi ne kadar deliler yani. <gasps> Çay çay. Çok çok güzel, bu yanında gider. Abi ben bunların hepsini alıyorum. E, tamam. E, altmış lira. Tamam. Ah, çay. Ah. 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 Ne oluyor lan? Bilgisayarda var. Bilgisayarda satın isterseniz bin lira. Bilgisayar ister misin? Bilgisayar, bilgisayar. Bilgisayar mı? Oo, çok iyi, yanında da gider. Kabloları ne kadar bunun? Ya, tüm hepsi ne kadar bunun? Valla bin lira.
Tamam ya. Oh vallahi bilgisayar. Vallahi bununla kalbime bakarım ben ya. Lan kalbim benim sarı. Neden sarı? Çünkü yaralandın. He, çabuk bana şey verin. Bir tane varil verin. Boş varil. Abi boş varil vermiş. En üstteki boş, hadi bakalım. O da üç yüz lira. Aa kafam. Kafam. Neyse boş ver, ben düzeltirim. Ih, varil. Varil. Hayır kafama atmayın. Aa! Hayır. Hayır. Aa, aa, bu da parası. Vallahi parasını verdi gitti, öldü adam. Ee, aha. Ben bu bilgisayarı alayım mı? Adam öldü sonuçta yani. Tamam al. Allah Allah. Ne oluyor abi de? İlginç şeyler yaşanıyor burada. Kafam gitti. Kafa. Vallahi ne kadar güzel kahveler yaptık ya. Vallahi ben bununla şimdi bir şey yapacağım. <laughs> Hadi ya biraz daha hızlı. Hmm, nasıl yapsak ki acaba? Yapıyoruz abicim ya, yapıyoruz yapıyoruz dükkanı. Vallahi adam çok para verdi ya. Hadi hızlı yapın. Tamam abicim. Kanka bak şunu da yap. Lan neden ittiriyorsun? Hayır. Bina gitti. Ya hayır. Mimar. Efendim. Ya binayı yıktı ya. Ne? Binayı mı yıktı? Geliyorum lan. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Ee, şimdi ne yapacağım? Ee, kovuldun lan işten. Hayır. Neden? Ya ben şimdi bunu nasıl dizeceğim tekrar ya? Öf ya. Şunu şöyle koy. Bunu böyle koy. Şunu şöyle. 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 Hayır ya. <laughs> Çabuk lan çalış. Lan sen de git lan buradan. Hayır. Lan ne kadar güçlüymüşsünüz. Uzaya gitti. Ha. İyi. Çabuk lan yap. Yap sen de. Ya düşüyor bunlar ya. O dengede tutuyor. Düşüyor, nasıl tutacağız? Şikayet etmeseydin o zaman. He. Al sana kulübe. Küçük market işte ya. Öf, bak bak yapıyorum şu anda. Vallahi çok güzel olacak, çok güzel. Boş ver oradaki planı. Bak çok güzel yapıyorum. Oh. Vallahi tadından da yenmez. Hadi bakalım. Oh. Hayır yıkılmasın. Bina deprem oluyor, deprem olmasın. Hı.
Bak. Tadından da yenmez. Lan bu ne lan? Lan aa, ağzımda şey. Hayır. Hayır, bina yıkılacak. Hayır. Bina yıktık. Püh. Ya ben ne zaman güzel işçi bulacağım ya? Al lan bunu. Al lan. Püh ya. Of ya. Ya marketin her zaman nasıl yapacağız ya biz ya? Bak binanın sahibi geliyor, gördüm. Ne? Binanın sahibi mi geliyor? Bakalım evimize, ya marketimize. Bir ay geçti, bakalım ne kadar büyükmüşler. Hadi bakalım nasıl nasıl gidiyor? Vallahi mükemmel gidiyor ya. Hemen yap şu kulübeyi, belki güzel, güzel olur. Tamam yapıyorum hemen, yapıyorum yapıyorum. Bir dakika bir dakika. Ee, bir dakika bir bakmayın. Gözünüzü kapatın, çok önemli bir uygulama yapıyorum. Bu uygulama sayesinde çok daha güzel gör güzel görünecek. Tamamdır. Ee, hadi lan biraz hızlı yap. Ee, tamam. Çok küçük bir şey zaten. Allah. Şunu da şöyle yaptık mı? Bitti. Bakalım. Bir çekil. Anam hiçbir şey olmasın bana, vallahi çok uğraştım. Bakalım bakalım ne, ne yapmışım. Lan? Lan bu ne? Bu ne oğlum, bu ne? Bir elma bile zar zor sığar la. Bu ne? İyi şey. Market. Lan bu ne marketi ya? Rafı rafı küçük rafı. Lan rafını ben alacağım, siz ne yapıyorsunuz? Bu ne oğlum, üstünde dur. Üst, üstüne çıkarsan bu pat diye kırılır yani. Çık bak, kırılmaz bu, sağlam. Allah. Aa, bak yamuldu, gördün mü? Bak çıkacağım şimdi, üstüne düşeceğim. Hop Allah. Hayır. Aa, o dizim. Ah ah dizim acıdı. Püh, Allah belanı versin ya. Ya vallahi sıkıntı çıktı. Mimar mısın sen? Evet ben mimarım da. Yani sıkıntı çıktı. İşler yapamam. Sen de kovaldın lan, git. He, hayır ya. E neden kovaldın ya? Ben tek başına nasıl market yapayım? He, bu ne ya? Ya bu nasıl market ya? Delireceğim ya. <laughs> Düz kendine güzel işçi bul lan. Tamam ya. <laughs> Güzel işçi bulan bari. Ne yapacağız? Biz ne yapacak? <laughs> Ne güzel işçi bulacağım da ona nasıl maaş vereceğim? Dur lan bir dakika. Sen işçiye kaç ma ma aylık kaç maaş veriyordun? on lira veriyordum. Lan on lira ne? on lira zaten hiç kimse düzgün çalışmaz. Ne, ne deli mi on lira versin o kadar şeye ya? Allah Allah. Tamam ya. Kaç lira yapayım? En iyisi. on bin lira yap. Ne? Bin kat mı? Lan sen mimar değil misin? on bin lira senin için hiçbir şey. Deli adam. Ha tamam ya. Öf ya. Ne şu ilana yazayım ya. <laughs> Deli ya.